Gençliğimizin içinde olduğu, dahil olduğu bir işsizlik rakamı değildir. Eğer bunlar da dahil edilirse Türkiye'deki bu işsizlik rakamı yüzde yirmilerin yirmi beşlerin altında değildir arkadaşlar. Yeni Türkiye tablosu buysa biz hiçbir şey demiyoruz. Yine yeni bir veri daha açıklandı. Türkiye'nin, bakın arkadaşlar bunu not alın, bu çok ciddi bir şey. Türkiye'nin yüzde onu, yani Türkiye'de yaşayan nüfusun yedi milyonu diyelim, Türkiye'de toplanan servetin yüzde seksenini elinde bulundurmaktadır. Yani ne kadar varlığımız varsa bu varlığımız Türkiye'deki yetmiş beş milyonun anca yedi buçuk milyonunun, o geri kalan yüzde yirmi servetimizde, yani yüzde seksenini bunlar elinde bulunuyorsa yüzde yirmi servetimizde kalan cüzi olan servetimiz de Türkiye'de altmış beş milyon kişi tarafından paylaşılmaktadır arkadaşlar. Eğer sosyal adalet denilen şey buysa bir şey demiyoruz. Eğer yeni Türkiye buysa yazıklar olsun o yeni Türkiye'yi kurgulayanlara.